Hele gelin size neyi göstereceğim.
Hızlı Semt'in hızlı çocuklarına selam olsun dayıoğullara. YouTube Türkiye'nin en kıyıcı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda birbirinden ünlü konuklarımız var. Adınız nedir? Lütfen birbirinizi tanıtın.
Selamünaleyküm kekeler, ben Yiğit. Hızlı tetik çekerim. Daltonlara selam, beni alın acil.
Ben Hakkı. Şu andaki videolardaki en ünlü konuk ben oldum ve ben olacağım. Benim önüme daha geçen olmadı.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Birbirinden ünlü konuklar. O zaman bu oyuna geçelim hadi. Evet arkadaşlar, milyonlar geldi. Bakalım bu lavuk bize ne yapacak? Göreceğiz. Veigar oynuyor karşımızda. Allah'ın salağı. Bilmiyor ki countries. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz bu lavuğun hareketlerini videoda. Tık bir daha arkadaşlar, gördünüz. Adam deli oldu, deli. Pot bastık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya bir bunu attık. Onu alamayacağız zaten, hiç şey yapmaya gerek yok. Şunu alalım bari, adam yük kalacak bizden ama. Oo. Lavuğa bak ya. Tık. Allah. Bu adam öldü bu arada arkadaşlar. Tık. Lavuk deli ya.
Helal olsun.
Sol sol. Şimdi bu adamı bir posta daha kayacağız. Gördüğünüz gibi salak oyuncu işte. Utak. Pasifi yedirttik, oturttuk buna. Lak diye bak bir daha oturttuk. Lavuğu deli ettim, deli. Manyak oldu. Tık. Salak, bilmiyorum ki ben onu atlayabiliyorum. Tık. Salağı yine kestik arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada diğer videoda ne videosu gelmemesini istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Aa, bu öldü.
Helal lan. Bizim bir konuk daha iyi sanki ya. Ne diyorsunuz
Daha iyiyim oğlum tabii ya.
Aynen öyle.
arkadaşlar ona?
O konuk da benim.
Ne?
Daha kiralamamışsın gibi görüyorum ben.
Ama Hakkı'cım erken konuşma.
Ama bak bu yeni çar.
Biz onu sanki oyun sonunda göreceğiz.
Aynen öyle.
Abo, görürüz inşallah.
Lava bak ya, direkt geldi. Leveli düşük ya. Bu lane'i biraz ittirelim arkadaşlar. Çok da safe kalmak istemiyoruz ama korkak ibiş de gelmiyor. İbiş. Bunu bir kaysak arkadaşlar. Yok yok. Korktu kaçtı. Neyse, base'imizi atmayalım. Canımız var, paramız yok. Kalalım böyle. Bu beyinsiz zaten oynamayı bilmiyor. Ben bunu dümdüz ederim lane'de. Sonra diğerlerini kayarız.
Allah Allah, bu konuk ne kadar kötü ya. Bunu almasa mıydık ki biz?
Yok yok öyle deme.
Kardeşim bu hesap. Allah bu hesap demiş. Şar değişmiş ya.
Yani.
Uuu lavuğu gördük, gidiyoruz. Bizim dayıoğlunu kesmeye çalışıyor. Dayıoğlu gel buraya. Amına koyayım, biz nereye gittik ya? Ay sıçayım böyle işe. Neyse biz onu alırız, biz onu alırız.
Geliyorum.
Gel gel.
Gelsin buraya doğru.
O beni kesemez.
Aha.
O beni gir gir çalıya gir, çalıya gir. Bana görüş vereydin keşke la. La bana görüş vereydin la.
Korkma korkma.
Korkma.
Bu adam ama benim killerimi çalıyor ya.
Vur onu. Helal.
Bu adam benim killerimi çalıyor. Dayıoğulları bu arada bu benim kanalımın ilk videosu, onu söylemiş miydim bilmiyorum ama. Söylemiş miydik onu biz ya?
Söylememiştik ya bunu.
Hatırlamıyoruz.
Söylemedik galiba, ben de düşünmüyorum öyle olduğunu. Bizim bota bakıyorum da çok bir şey yok ya. Şu lane'i itip belki gidebilirim oraya. Hop lavuğu dürttük. Lavuğu bir daha dürtelim. Oo bu lavuk öldü.
Bu ne oğlum amına?
Lavuk öldü ya. Lavuk biraz salak bu.
Onun da eline verdim.
Evet.
Botları bastık arkadaşlar. Lavuğun lane'ine tekrar geri geldik. Bak. Tık.
Maç kolay olacak galiba ya.
Kolay ya.
Ben varım.
Rakipten bir şey çıkmayacak.
Ben varım diyor. Ya deli ödev beni. Bunu kes ama level atladım. Kesemeyiz bunu. Bak. Tık. Salağa bak salağa. Manyağın oynayışa bak gerizekalı. Bunu öldürmeyeceğine kimi öldüreceksin? Helal lan Master Yi. Oğlum helal lan sana. Sevdim lan seni.
İş işten geçmiş, Master yeni geliyor ya.
Bir şey olmaz.
Master umarım patlar ama bir gün.
Ama öyle küfürler.
Neyse iyi ki çok iyi bir oyuncuyum ki onu yok ettim.
Helal olsun lan size.
Bot lane sizde ne durum?
Dayıoğulları bunu bir dahaki Q'ye Ignite'de öldüreceğim, haberiniz olsun. Kaçışı yok. Ya da adam base'i koyacak, kara gibi kaçacak. İkisinden biri. Kaçmıyor.
Bence ikinciyi yapar.
Master bana bir gelse. Biz bunu keseceğiz de. Lavuk gelmiyor ya. Bizim takımımızda anca böyle salaklar geliyor. Bak Lux'a bak Lux'a. E olsa şimdi bunu kesmiştim ben. Bak. Tık.
Abo. Abo. Ne lan bu?
Lavuk deli lan bunlar. Oğlum bunlar deli lan.
Sikekla bunların anasını.
Sikecekler bunun anasını.
Tövbe estağfurullah.
Evet evet.
Ya ananın amına koy.
Doğru dedi, doğru dedi. Bunların ama o kadar söyleyemiyoruz. İzleyicilerimiz küçük çünkü.
Oo, kanonu kaçırmaydık ya. Neyse bak. Bu bize ders olsun değil mi?
Evet evet, olsun olsun.
Aynen öyle.
Bir daha kanon kaçırma.
Kaçırmayalım da bizim Ezreal'ın niye CS 27 ya?
O ne demek kardeşim?
Arkadaşlar tam kaç bize geldi.
Nasıl vuruyor, vurmuyor.
Bir tur ona kayacağız şimdi.
Kere mi atmışlar?
Lavuk hasar yemiyor ya. Yo aslında dövdük bu adamı ya. Çık.
Ben iki kere öldüm onu. Beş kere kestim amına.
Helal lan sana dayı oğlu.
Dört kere kesmişim pardon. Bir kere de nokta önünü kestiydim onu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hepsine nasıl kıyacağım ama? Benim canıma kastetmek neymiş görecekler.
Yoksa ne oluyor burada ya? Ben mi varım diyor bu adam.
Şu kuleye vursak bence gelir.
Ama hakkı biz oyuna ağırlığımızı koymadık mı?
Koyduk koyduk. Sadece ağırlığı koymuş olsak keşke.
Ne koyduk la başka söyle bize.
Dalgayı koyduk ortaya ya.
Hayda öyle deme oğlum lan.
Evet.
Dedim bile, yapacak bir şey yok.
Gel Hakkı bana bakabileceğim mi ya? Bu lavuk beni kovalayacak galiba.
Geldim geldim.
Gel gel.
O taraftan gelme ama. Bak öyle bir hareket çekeceğim ki.
Nereden geleyim? Uf. Deli oldu, deli oldu. Of helal lan sana. Ben bu salağın kilini çaldım ama buna değer ya.
FF atacaklar ya herhalde.
FF FF yapıştırın ya.
Oğlum bir kill alıyordum onda çaldılar ya.
Bir şey olmaz.
<laughs> Kahveler.
<laughs> Ulti bile basmıştım.
Ulti bile basmıştı adam.
Veigar'ı rezil ettik ya 81 milyona.
Gel gel. 2v3 gel.
Canım az ama.
Bir şey olmaz.
Ben mi varım diyorsun yoksa?
Aynen eşitleniyor işte senin can azalınca.
Sen o zaman bak ne yap biliyor musun?
Ananı.
Tam kençi biraz çekilelim, kule altındalar. Lan çekil çekil.
Oğlum kaç kaç boş ver.
Ya lavuk beni deli etti ya, çekil artık ya.
Bunlardan olmayacak.
Dayıoğulları görüyorsunuz adam ya, ben bir şey yapmıyorum valla.
Çıldır azıcık da sen.
Salağın milyonunu çalak.
Salak sensin. Kolay da gelsin bu arada. Ben bu videoya da dislike atıp bir göreyim de sen bir gör bakalım.
Hadi. Yapma yapma tamam.
Yapacağım. Sen bittin oğlum.
İkinci tam arkadaşlarını alsak ya. Yıldırım asası mı Rabadon mu karar veremedim şu an ama. Çok gittirme Hakkı'cım, gel artık.
Yorumlara yazsınlar bence. Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara şu anda bak durdurun videoyu, yorumlara yazın. Arkadaşlar Katarina ya da daha farklı karakterlerle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ona yapıştır yapıştır ona ya.
Gelmedi ki. Neyse geldiği kadar attık.
Aa bu deli geldi la. Ben öldüm amına ya.
Tamam, ben aldım onu.
Uf deli ettik adamı ya.
Kestin mi sen onu?
Oo.
Abi siktim seni, iyi akşamlar.
470 AP'nin dayanın dayı yolları. Ya da kulede attım yoksa.
Hakkı ne yaptın Hakkı?
Ya adam kaçıyor.
Adam seni maymun etti Hakkı, maymun etti ama aldı yine de adam. Adam seni maymun etti lan ama ben hala gelemedim.
Vay ya.
Oraya dive'larız Hakkı, kuleye al, kuleye al Hakkı, kuleye al.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Yapıştır oraya, yapıştır.
Mal lan bu tam genç.
Gel gel.
Geliyorum kızlar.
Of. Enayi kirine konduk ya.
Peki.
Adamı biz AFK bırakmıştık en son ama ne oldu? Hoppa. Sana maymun ettik ya. Adam mahalleye çıkamaz oldu artık.
Mahalle çıkamaz oldu.
Arkadaşlar bu arada daha ayakkabı almadım. Meji almayı planlıyorum. Çünkü kilim fazla. Meji alabilirim.
Lan.
Nereden görmüyor musun?
İşler.
Ya bu lan Hakkı.
Azıcık da biz almayak mı arkadaşlar yani? Hep kendisi, hep kendisi.
Hırsız hakkı, hırsız hakkı.
Hırsız ya. Lavuk hırsız ya.
Ya tanklıyorum kuleyi.
Ya ne tankla aldın işte onu ya.
Ya abim niye gelmedin? Neyse ben aldım.
Skill yok ki dostum.
Bitirim ikili.
Ah lan helal.
Ay ya o şeye gitmeyeydi harbiden.
Lavuğa bak ya, kili çaldı ya. Lavuğa bak ya. Evet arkadaşlar, ünlü konuklar birbirine girdiği için bunları kesmek zorundayım. Küfürler havada uçuştu. Siz de bunu duymak istemezsiniz diye düşünüyorum. Ailenize falan izliyorsunuz diye yorumlarda okudum bir ara.
Yani. Ya bu videonun bir de sonrası olacak. Ben
Yani
Allah Allah.
öyle diyeyim.
oraya biz karışmıyoruz maalesef. İkiniz arasını çözersiniz artık.
Olacağı varsa sen görürsün neler olacağını.
Hayda.
Ya daha cümle kuramıyorsun adam akıllı ya dostum.
Al.
Lütfen saygı dışınlara asmayalım arkadaşlar.
Cümle kuramayız ama leşimiz çok.
Hayda. Doğru mu bunlar ya?
Oyunda mı? <laughs> Diyeceğim oyunda da yok.
Yok. Al işte.
Bak bak.
0-9 ya 0-9.
Arkadaşlar görüyorsunuz saygısız herifi.
Ya sen de orayı tabii koymazsınız buraya videoya.
Tık.
Ah, lan onu da çaldı ya.
Lavuk ne yaptı ya?
<laughs>
Deli etti bizim.
Tek kilim alacaktı, onu çaldı.
Bizim ünlü konu deli etti. Maymun etti ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu ünlü konuklarla video çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Siktir lan.
Dayı yollara.
Daha fena karakterler, daha fena videolar için.
Daha fena içerikler için aynen. Adam doğru söyledi. Adam ünlü konuk ama her şeyi biliyor valla.
Harbi.
İşte oğlum bizi bu yüzden ünlü konuk yaptılar.
Allah.
Hakkı geliyorum yanına.
Gel gel ben seni koruyacağım.
Kesti. Adam bak, biz adama güvendik, saldık direkt. Görmüşsünüzdür. Skill'e falan basmadık. Gören gördü. Helal lan sana.
Helal lan.
Ünlü konuğa bak sana. Helal lan sana.
Helal.
Amcaoğulları bakın lan adama. Adam nasıl oynuyor.
Aynen öyle.
Darma duman ettik ya.
Biz bu adamı 2 sene sonra e-sporda tarihin altın adlarını yazdırmazsa.
Aynen aynen.
Yazdıracak işte, bu adamı kaydedin.
Allah.
Git be gene mi öldünüz yoksa?
Ya. Bir kilim de yok ya.
<laughs>
<laughs>
Uy.
Engelle.
Ya onu da gitmedi ya.
Arkadaşlar bu arada bu video aslında ünlü konukları kışkırtmaydı. Birini yapamadık ama birini yaptık. Gel ya, bu lava oynadık, bu lava oynadık.
Nereye combo atıyor <laughs> acaba yakışıklı?
Of, tek attık, gördünüz mü arkadaşlar teki?
Zınk.
Helal olsun lan.
Maçta kolaylıkla kazanıldı.
Hadi yine bitirin.
Gel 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 gel.
Aklım oldu ya. Nasıl bir şey yapıyor?
Tık. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Lavukları deli ettik ya.
Hile gibi bir adam bu.
Maymun ettik hepsini. Bakkala gönderdik ya. Kulağını çektik, markete gönderdik.
Ya.
Araba adam işte biz.
Arkadaşlar bu maçı ezdik ezdik.
Bence taşındın gibi oldu o biraz ama.
Olsun. Sonraki maçta kartuş alacağım. Onu görecekler.
Aynen öyle. O lavu bana getirme ya, o beni keser. Arkadaşlar birinci maç bu şekilde bitmiş olmaktadır.
Nerede kesecek?
21'e 2 adamları tokatladık.
Çok kolay oldu yani.
Bu adam, bu lavuk zaten delirdi, 6 tota bastı.
Harbi.
Sonra lane'i siktik attık.
Lux da kudurmuş görüyorsunuz.
Aynen öyle.
İkinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Ya.
Ya.
Ay.